Renk analizi cildimizi en iyi gösteren renk ailesine ulaşabilmek demek. Ve profesyonel bir renk danışmanı sizi ayna karşısına oturtur ve farklı renklerde e, kumaşların cildinizden nasıl yansıdığını size gösterir. Sizi bir renk grubuna dahil eder ve işin kategorizasyon kısmı buradan itibaren biter. Artık size özel e, kombinasyonlara, size özel tavsiyelere geçer. E, şu anda tabii benim en rahat e, bu konuyu üzerinde aktarabileceğim kişi kendimim. Bu benim renk kartelem. Ne zaman ki bu tonlardan seçimimi yaparım ve gözü kapalı bu tonlardan seçimimi yaparım, kıyafetlerim, ojelerim, rujlarım birbiriyle çok rahatlıkla eşleşir. Ee, insana çok büyük bir sınır getirdiğini düşünmemek lazım. Çünkü beğenmediğimiz renkler e, pek bu skalaların içerisinde olmuyor. Genel alışkanlıklarımızı teyit eden bir e, çerçeve aslında seçimlerimizi ve alışverişlerimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi kısaca kendi üzerimde e, kendi renklerimi gösterdiğim bölüme geçelim. Bakalım sonrasında neler konuşacağız. Bireyin kendi renklerine vakıf olması rahatlatıcı bir şey. Alışverişler kolaylaşıyor dediğim gibi. E, gardırop içerisinde koordinasyon çok rahatlıyor. Galiba güzel olan konulardan bir tanesi aldığınız bir parça aslında gardırobunuzdaki her parçayla eşleşebiliyor. Tabii bu e, işin sadece giyim kısmını ilgilendiren bir kolaylık. Kendi adıma ve benim gibi insanlar olduğunu da biliyorum. E, renk danışmanlığından geçmek evet aklı başında giyimin bir e, ve e, bütçeyi efektif kullanmanın bir yöntemi ama galiba en büyük rahatlıklardan bir tanesi alışkın olmadığımız bir yeni parçada ya oldu mu olmadı mı, bana yakıştı mı yakışmadı mı bu tarz endişelerden kurtulup güne en azından giysiyle makyajla ilgili endişelerimizden arınmış şekilde bunları e, omuzumuzda yük olarak taşımaksızın devam edebilmek. E, en azından benim en fayda gördüğüm e, ya, yönlerinden bir tanesi de kazanımlarından bir tanesi de buydu kendi renklerimi öğrenmemin. Galiba bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Eğitimlerle ilgili detaylı bilgiler web sitemde mevcut. Teşekkür ederim.